Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Super Doomspire oynayacağız. Bu oyunda kuleleri kuleleri yok etmeye çalışıyorsunuz. Kuleleri yok edip sonra düşmanlara saldırmaya çalışıyorsunuz. Yani bu oyunun amacı kuleleri yok edip spawn pointleri kırmak. Hemen başlayalım. Bence klasik olsun. Eğer zombi moduna gelirse enfeksiyon, orada da bir tane taktik göstereceğim size. Şimdi öldürmeseler, burası güvenli alan değil bu arada. Hemen başlıyoruz. Acaba hangi takım olacağız merak ettim. Hadi hangi takımız? Arkadaşlar Green Team. Tamam, ben adamların mekanına sızana kadar geliyor. Arkadaşlar şu anda hep beni yok ediyorlar. O yüzden şimdi çok dikkatli gideceğim. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Şimdi binaya, kırmızılar mekanına bombayı koyalım. Şu roketle patlatalım. Yalnız bu roket hızlı gidiyor. Güzel. Arkadaşlar bu arada ben bu kılıcı almıştım. Bu kılıç beş binlikti yani. Legendary. Efsanevi yani. O yüzden çok güzel. Bu kılıcı çok seviyorum. Hiç bırakmam. Ama belki ilerleyen zamanlarda bırakalım. Of kırmızı. Hayır. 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 Hep beni öldürüyorlar. Dedim. <gasps> Sakın. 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 Kırmızılar. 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 <laughs> Al sana gitar almış bir de. Gitar almış. Oh öldü ama. Gideceğiz gideceğiz. Hadi çabuk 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 çabuk. Ay. Ay dur dur. Hi, hi. Alt kat alt kat alt kat alt kat alt kat alt kat alt kat, herkes alt kat gitsin. Herkes alt katta gitsin. Bu nedir? Gideceğiz, sana bir şey söyleyeyim mi? Dur şu duvarları öreyim. Kendime biraz barikat yapayım. Adamlar izin vermiyor. Yok, üç kişi zaten, yok yok. Gittik. Kırmızıdan daha kötü olduk ya. Ben bir yere barikat yapacağım. Aa maviler gitmiş. Güzel bak. Bu iyi haber. Şurayı kendime barikat yapayım. Hop barikat. Barikat barikat. Barikat barikat. Bir barikat. Hmm. Hop.
Şurayı da kapattık mı? Ah tamam bak. Al sana barikat değil mi? Şimdi bu el bitsin, o zamana kadar geliyorum. Arkadaşlar şu anda ilk el bitti. Biz yenildik maalesef. Sarılılar kazandı. Biz ikinci olduk. Aslında dördüncü olmamız gerekiyordu ama nedense ikinci olduk. Bizim takımda üç kişi vardı sadece arkadaşlar. O ses geldi. Sadece üç kişi vardı. O yüzden yani zaten ikinci olmamız bile şans eseri. Şimdi Infections. Infections. Hadi. Zombi olsun ya. Hep klasik oluyor ya. Çok değişik sesler geliyor arkadan. Ding ding diye sesler geliyor. Siz duyuyor musunuz bilmiyorum. Acaba ne zaman bitecek ding diye sesler. Ha, bitti galiba. Şimdi yeşile saldıralım. Hop şuraya bir tane bomba. Çek çek çek. <laughs> Oy uçtular uçtular. Şu uçmamış ama neden uçmamış? Hala geliyor ding sesi. O uçmamış dedim, uçtu. İyi, bak şimdi bu kötü oldu. Hala geliyor ding sesler ya. Bak kız geldi yine ya. Ya bu kız. Bitireceğim seni. Dur nerede o? Bak. Bak kaşınma. Kaşın, kaşınıyorsun. Tamam tamam tamam. Gel. Gel gel şimdi görürüz. Gel. Ha, gel korkuyorsun. Aa bomba yapıştırdım. Boh canıma da değsin. Oh. En yakın şu an Blue Teams. O yüzden Blue'ya saldıralım. Şöyle bir içeri sızalım. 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 Sız. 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 Hi. Hay. Hay tamam. Sızdık güzel. Şimdi çok sessiz olmamız gerekiyor. Ben bu binayı en alt kattan çökerteceğim. Hayır, en alt kat burası. Selam. Ay ay. <laughs> Kaç kaç adamla V S. Adamla V S yaparken ben. Gelme gelme. Oo akıllı. Bizde de duvar var. Ne oldu?
Hadi gel gel. Gel. Gel be. Ay gelme. Gelme, tamam tamam, özür dilerim. Ben şunların bir binasını patlatayım geleyim. Arkadaşlar şu anda mavi takım gitti. Ben çok yaktım mavi takımı. Güzel. Sadece tek başıma mı değil. O adam da vardı. Onunla bir takım olduk. Maviyi çökerttik. O adam kırmızıydı. Kırmızı da gidiyor ha. Bir tane roket sallayalım dedik, altı üstü. Neyse on. Hadi bir tane daha kule çöksün geliyor. Arkadaşlar şu an kırmızı takımla gitti. Sadece yeşil takımla biz kaldık. Yani sonuncu takım inşallah yeneriz. Ben şurada kendime bir alan oluşturdum. Hmm, hemen şu alanı, alanı hop yaptık mı? Hop yaptık. Yaptık. Kırmızılar bizim mekanda. Evet, hiç şaşırmam. Çünkü o kırmızılar var ya, çok şakal şakal. Nasıl gideceğiz bak. Hayır. Hayır. Nerede? Nerede? Dur. Bu oyunda asıl önemli şey ne söyleyeyim mi? Sakin oynamak. Sakin oynamayınca aa, dedim. Sakin oynamayınca hiçbir şey olmuyor. Aha! Yeşil de gitti. Yes! Yes! Kılıcı çek. Puh. Yes be, güzel. Şimdi hangi harita seçilecek ona, o zamana kadar geliyorum. Arkadaşlar zombi modu seçildi. İnşallah zombi olmam da şu yaptığım şeyi gösteririm hadi. Ya hayır ama bu zombi ya. Hayır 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 hayır. Ben adam bulayım gelmiyorum çünkü. Aa vurdum. Aa kedicik gidiyor. Gelme gelme gelme. Gelme. Hop bir daha. Hop kaçıyor kaçıyor. Kaç. Kaçma. Aa öldüm. Aa nasıl oldu? Aa çok şaşırdım. Tabii ölürüm. Adamın üstüne üstüne gidersem ölürüm. Hayır gelme. Git. Git buradan. Git. Hayır. Hayır. Abi. Zombi olmak. Zombi olmanın kötü yanında bu. Hemen pat tek ölüyorsunuz ya. Geliyorum ama çok hızlısınız. O da var. Hi, oo. Ay ay ay. Neredeyse bak tek atıyordu. Gördünüz mü neredeyse? Neredeyse konuşamadım. Çok fena. Ha bir tanesini indirdim ona.
Dı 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 dı. Evet. Yine bir ölme macerasıyla başlıyoruz. Nı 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 dı, bu. Hop. Vur. Vur. Oo, kedi. Oy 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 oy. Tamam tamam. Ben. Hadi, hadi bay bay. Hadi bay bay. Hiu. Aa, bot mu bu? Neyse. Arkadaşlar şurada biz videoyu sonlandıralım. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yani abone değilseniz abone olmayı. Bunu her videoda söylüyorum. Abone olduğunuzu biliyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.